6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 58 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 587. 36 tane oyuncak iki çocuğa 2/7 oranında paylaştırılırsa fazla oyuncak alan çocuk kaç tane oyuncak alır? A. 28, B. 24, C. 20, D. 16. Cevap A. 8. Bir sınıfın kitaplığındaki kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Masal kitabı sayısının şiir kitabı sayısına oranı 2'dir. B. Hikaye kitabı sayısının tüm kitapların sayısına oranı 1'e 2'dir. C. Şiir kitabı sayısının hikaye kitabı sayısına oranı 2, 3'tür. D. Tüm kitapların sayısının masal kitabı sayısına oranı 9'u 4'tür. Cevap B. 9. Bir bahçede 12 elma, 20 kayısı ve 16 armut ağacı vardır. Bu bahçedeki armut ağaçlarının sayısının tüm ağaçların sayısına oranı kaçtır? A. 1/2, B. 5, 12, C. 1/3, D. 1/4. Cevap C. 10. Aşağıda verilen oranlardan hangisi birimsizdir? Cevap C. 11. Hasan Bey kenar uzunlukları 9m ve 4m olan dikdörtgen şeklindeki bahçesinin 2/3 sine biber, 10 metrekaresine ise domates ekiyor. Bahçedeki biber ekili alanın, ekili olmayan alana oranı kaçtır? A. 6/5, B. 12/5, C. 5, D. 12. Cevap D. 12. Serkan bisikletiyle 2 saatte 54 kilometre yol gitmiştir. Buna göre Serkan'ın bisikletiyle gittiği yolun geçen süreye oranı M, sayın cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? A. 15'e 2, B. 25'e 2, C. 15, D. 27. Cevap A. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 58 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.